Arkadaşlar merhaba, bu videomda sizlere WhatsApp Aero'da veya WhatsApp Plus'ta bilemiyorum artık. Bazı arkadaşlar mesajları gizleyemediklerini söylüyorlar. Ben de onunla ilgili kısa bir video çekmek istedim. Bu arada hasta olduğum için sizlere sesim tuhaf gelebilir. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hemen çok kısa bir şekilde mesaj nasıl gizlenir ondan bahsedeceğim sizlere. WhatsApp Aero'nun açıklamalar kısmına linkini bırakayım. Oradan da indirin, rahat bir şekilde de giriş yapabilirsiniz. Bu arada bu bıraktığım link dokuz nokta doksan beta sürümüdür. Siz hala sekiz nokta seksen iki şey dokuz nokta seksen ikide e, ısrarcı olmak istiyorsunuz. Boşuna uğraşmayın, girmeyebilir arkadaşlar uygulamaya, bilginiz olsun. Sizi uygulamadan da atabilir. Hemen uygulamaya giriş yapayım. Uygulamaya ben giriş yaptım. Mesela diyelim bunu zaten bilen arkadaşlarımız vardı. Yukarıdaki kayan A E WhatsApp'a tıklıyoruz. Bize bir e, pro, e, pin oluşturmamızı veya parmak izi desen, siz nasıl isterseniz. Ben pin'e tıklıyorum. Burada dört tane sıfır yapacağım şifremi. Tekrar geri WhatsApp yazan yere tıklıyorum. Yine bir şifre çıkıyor. Buradan yine dört tane sıfır yapıyorum. E, burayı şu an flu yapacağım. Artık oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası gizli bölüm. Şimdi yapmamız gereken bu mesajı gizlemek. Basılı tutuyoruz. Burada göz simgesi var arkadaşlar. Göz simgesine tıkladığımızda şifremizi tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi şif-, e, mesajımız o bölüme gizlendi. Şu an ben burayı flu yapıyorum arkadaşlar. Şimdi tekrar WhatsApp e, yazan yere tıklıyoruz. Yani buradaki ana ekrandaki mesajımız o şifrelediğimiz yere gitti. Buradan tekrar dört tane sıfır yaptığımızda bakın mesajımız kilitlediğimiz bölümde. Yani buraya tıkladığımızda da yazdığımız mesaj da burada. Şimdi bazı arkadaşlar olmadığını söylüyor, yapamıyoruz diyor. Bilmiyorum yani ne yapıyorlar da yapamıyorlar. Onu da hiçbir fikrim yok. Gördüğünüz gibi ben sizlere kanıtlı, ispatlı nasıl yapıldığını da gösteriyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bir sıkıntı, bir problem yok. WhatsApp Aero'da da aynı, WhatsApp Plus'ta da bu şekilde mesajlarınızı gizleyebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Mesajımı, videomu kısa tutmak istemiştim. Dolayısıyla hastayım, o yüzden videomu kısa tutuyorum. Siz de bu şekilde mesajlarınızı gizleyebilirsiniz.